Ama aşk yok arada.
Ya.
Evet, yok. Feriha mutsuz. Annesine çok kızıyoruz.
Şimdi bunları, bunları duyunca hep şey diye düşünüyorum. Ne güzel kandırmışız sanki. <laughs> Ne güzel yapmışız. Hani şey Feriha'da aslında her şey düşündüğümüz gibi olacak.
Her şey düşündüğümüz gibi olacaksa e, esas erkek ve esas kız bir araya gelsinler. Ondan sonra ama e, söyle e, o çocuğa gece hayatını bıraksın.
Evet.
Bar işletmecisi çok zor.
Kesinlikle ileteceğim.
İlet lütfen. Yani senaristlere ilet. Çocuk e, nasılsa okuyor. Okuduğu e, görevi yapsın. Şimdi buradan bar işletmecileri <laughs> kazan kaldırmasınlar ama hanımlar için çok zor.
Kızlar umarım.
Beyefendi gidiyor akşam barda, etrafta bin bir tane hanımefendi.
Evet.
Zor, idare etmek zor.
Hoş değil.
Onun için hoş değil. <laughs> Ayrıca hemen de atsın yüzüğü. E, mutsuz.
Bakalım biraz bir şeyler olacak mı acaba?
Biraz daha mı zaman? Nereye gidiyordunuz?